Okyanusi Üniversitesi'nin içerisine hoş geldiniz. Sizleri burada görmek gerçekten çok eğlenceli ve çok heyecanlı. Çünkü yeni yeni adım adım başlayan bu süreçte başarınızı adım adım izlemek benim için gerçekten çok önemli. Hem Okyanusi şirketi olarak sizleri A noktasından Z noktasına ulaştırmak hem de bu süre zarfı içerisinde sizin için en doğru iş modelini vermiş olduğumuz bu on sekiz tane pasif gelir kaynaklarından bir tanesini sizler kendi ticaretinde ya da hepsini kendi ticaretinizde deneyerek benim de oluşturmuş olduğum bu özel sistemde başarıya ulaşabilirsiniz. bir milyona yakın öğrencimiz ve yüzde seksen beş başarılı olan öğrencilerimizin de aynı taktiği uygulayarak kendi ticaretlerinde çok hızlı bir şekilde ilerlediğini hem platformlarımızdan hem de bize göndermiş oldukları mesajlardan gördük. Bildiğiniz üzere neredeyse yirmi binin üzerinde Facebook gruplarımız, Telegram gruplarımız ve sosyal medya hesaplarımızdan sürekli olarak başarılarınızı takip ediyoruz. Bu eğitim içerisinde ayrı ayrı Amazon eğitimi, Shopify eğitimi, Etsy eğitimi, eBay eğitimi, Facebook Market, danışmanlık, şirket açılımı danışmanlık, hesap suspendi ve diğer bütün her şeyi tonlarca para vermektense sizlere özel sunmuş olduğumuz bu eğitimde arkadaşlar bütün gelir ve pasif gelirlerinizi nasıl kazanacağınızı ve bunu en doğru bir şekilde adım adım nasıl uygulayacağınızı anlatıyoruz. Kısa bir şekilde sizlere eğitim içerisinde sahip olacağınız bilgileri ve bunları nasıl ilerletebileceğinizi ayrıyeten bonus olarak da eğitim parasını bizlerin size sunmuş olduğu özel affiliate sistemiyle nasıl diğer arkadaşların çıkardığını göstererek sizlere bu başarı yolda adım adım ilerlemeniz ve başarılı süreçlerinizde yardımcı olmak için yanınızda olacağız. Gelin bilgisayarın içerisinde sizlere sürecin nasıl çalıştığını anlatayım. Burada görmüş olduğunuz pasif gelir eğitimi içerisinde arkadaşlar aylık olacak şekilde sürekli aboneliğiniz devam ettikçe eğitim içerisindeki güncel videolara ulaşabileceksiniz. Aboneliğiniz bittiği takdirde eğitime erişiminiz engellenecektir. Sistemde öğrenmiş olduğunuz bilgileri hızlı bir şekilde uygulayarak kendiniz için hangisi en uygunsa bunu kullanabilir ve bu süre zarfı içerisinde sizin için ayrı ayrı eğitimlere para vermektense sadece bir eğitim içerisinde alabileceğiniz neredeyse bütün eğitimleri dünya üzerinde çokça en çok satan ve en yüksek oyu alan ve en çok yüksek puanı alan eğitimi sizlere arkadaşlar tüm dünya genelinde sunuyorum. İçerisinde hem İngilizce içerik olacak hem de Türkçe içerik olacak. Sizler arzu ettiğiniz takdirde hangi ülkelerde hangi yerlerde satış yapmak istiyorsanız her şeyi çok detaylı bir şekilde sahip olabileceksiniz. Bu eğitim içerisinde peki neler var? Gelin inceleyelim. Burada sizlere göstermiş olduğumuz arkadaşlar eBay Dropshipping, eBay Wholesale yani toptan satışı, eBay Retail, Online Arbitrage ve Kupon Arbitrage, Facebook Dropshipping, Shopify Dropshipping, Etsy, Facebook Marketplace ve para kazanma sanatı, Amazon F B A, F B M Fulfillment sistemi nasıl çalışıyor? Adım adım süreçleri anlatılıyor. Amazon ikinci el kitap satışı ki benim gerçekten ticarete başlatan ve dönüm noktamda çok güzel paralı ulaşmasını sağlayan sistem ve bu sistemi neredeyse dünyada çok ama çok az kişi yapıyor. Amazon Kindle, Print on Demand, Amazon Merch, Teespring, Redbubble, Podcast, YouTube, Drop Service ve eBay site hesap ve daha fazla içerikler sürekli olarak eğitim içerisinde güncel olarak yükleyecek. Aboneliğiniz devam ettiği her süre zarfı içerisinde yeni aktarılan sisteme eklenen pasif gelir kaynaklarını sizler de öğrenmiş olacaksınız. Bu süre zarfı içerisinde bizlerin sürekli olarak başarılı öğrencilerini sizler gibi burada yeni başlayan arkadaşların başarılarını sürekli olarak burada paylaşıyoruz. üç bin pound, beş bin pound, on bin pound hatta milyonlara ulaşan öğrencilerimiz oldu. Bunlarla gurur duyuyoruz. Bunlardan biri neden siz olmayasınız. Ayrıca çok detaylı bir şekilde Instagram'dan arzu ettiğiniz takdirde Okyanusi Akın Yılmaz'dan da burada sizlere sunmuş olduğumuz bütün diğer içerikleri arkadaşlar ve başaran arkadaşların nasıl ve ne kadar paralar kazandığını, eğitimlerin nasıl yüksek puan aldığını ve en çok satan satıcılar arasında tüm dünya genelinde dört milyon eğitmenin arasında en yüksek puanı ve en yüksek satışı aldığını ve bunu da sizin gibi öğrencilerimize iyi bir hizmet sunduğumuz ve onların da başarısını sağladığımız için sizlerin gelen güzel yorumlarla gerçekleştirdi. Peki bu süre zarfı içerisinde sizler de bu öğrenciler gibi başarabilir, kendi ticaretinizi arzu ettiğiniz takdirde hayallerinize ulaşmak için sizin için sizi uyurken bile çalışacak bir sistem haline getirebilirsiniz. Ayrıca sizler için genellikle yapmış olduğumuz seminerler ve webinarları arzu ettiğiniz takdirde sizler de Türkiye ya da dünya genelinde katılabilir ve bu süre zarfı içerisinde arkadaşlar başarıdan başarıya ulaşmanız için bu süreçte sizlere yardımcı olmamızı sağlayabilirsiniz. Buradaki süre zarfı içerisinde bu şekilde diğer başarılı öğrencilerimize detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ve en önemlisi bu süre zarfı içerisinde yeni başlayacak arkadaşlara öyle bir sistem geliştirdik ki sizlere vermiş olduğumuz ve siteden oluşturmuş olduğunuz kendi hesabınızdan oluşturmuş olduğunuz affiliate linkinizle sitemize göndermiş olduğunuz arzu ettiğiniz takdirde sosyal medyalardan TikTok, Instagram, YouTube, Snapchat ya da farklı platformlardan göndermiş olduğunuz affiliate linkinizdeki sitemizde alışveriş yapan her öğrencimize ilk satışında sistemde örnek veriyorum bir affiliate linkinizde bir müşteri gönderdiniz ve göndermiş olduğunuz her affiliate linkinizden alışveriş yapan müşterimizin ilk ay gelen yüzde ellisi size ait oluyor. Yani diyelim ki elli poundluk bir servis satıldı ve satılan ilk yirmi beş pound size ulaşıyor arkadaşlar ve bu şekilde sizler de kendi e-ticaretinizi geliştirirken arka tarafta sistemde affiliate marketingde kursa vermiş olduğunuz ya da ekstradan kazanmış olduğunuz bir gelir sahibi oluyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Ben çoğu öğrencimin bu sistemde affiliate'den daha çok para kazandığını da gördüm. Çünkü buna odaklı çalıştılar ve artık başkaları için çalışmak yerine sadece bu sistemde Instagram'a bizim internet sayfamızdan indirmiş oldukları ya da kendilerinin Reels olarak edit yapmış olduğu videoları sosyal medya platformlarında paylaşarak sürekli kazanmaya devam ediyorlar. Tek yapmanız gereken arkadaşlar sisteme kayıt olmak. Sisteme kayıt olmak için de yapmanız gereken tek şey İnternet sayfamıza gelerek arkadaşlar affiliate linki başvuru talebini oluşturabilir. Vermiş olduğunuz e-mail üzerinden sizin bizim tarafımızdan onayladıktan sonra gelecek affiliate linkinizi sosyal medyalarda paylaşabilirsiniz. Ve bundan sonra yapılması gereken tek şey, yapılan satış bizim sisteme düşüyor ve bizler sizlerin vermiş olduğu sisteme haftalık ve aylık olacak şekilde ödemelerinizi yapıyoruz. Yani bu ne demek? Burada görmüş olduğunuz gibi sisteme affiliate sistemiyle gönderen haftalık müşterilerimiz yüz elli pound, yüz elli pound, yüz altmış pound, yüz pound gibi paralara ulaşmış. Yani bunu sizler de fazlasıyla yapabilirsiniz. Eğitime verdiğiniz paranın fazlasını da affiliate sisteminden kazanabilirsiniz. Ki daha önceki videolarımızda ve daha önceki serilerimizde aylık ortalama olarak beş yüz pound'un üzerinde affiliate vermiş olduğumuz öğrencilerimiz de vardı. Fakat bu şu an sistem yeni olduğu için yeni bilgiler güncel olarak burada duruyor arkadaşlar. Ve sizler de kendinizi aynı şekilde affiliate marketingden de hem internetten satış parmaklarını ve sistemlerini öğrenirken arka taraftan da affiliate üzerinden arkadaşlar sistemde ödemelerinizi ekstradan bizden alabilirsiniz. Ve hem eğitim parasını çıkartıp hem de ayrıyetten internet üzerinde gelir kazanabilirsiniz. Sizleri kursun içerisinde şimdiden görmek için sabırsızlanıyorum. Kursa kayıt olarak arkadaşlar sizler de geleceğiniz için bir yatırım yapabilir ve bizim size öğretmiş olduğumuz bu özel ve stratejilerle kendi ticaretinize uygulayarak adım adım bu süreci profesyonel bir şekilde ilerletebilirsiniz. Kursun içerisinde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.